Evet, değil mi? Hani mümkün mü böyle bir şey? İnsan evladına bir tokat atamaz. Attığını farz edelim. Vicdanı sızlar. Biraz sonra onu bağrına basmayı ister. Bırakın bunu. <clears throat> Cahiliye dönemine şöyle bir gidelim. <clears throat> Hani Hazreti Ömer Efendimiz'de verdik. Örneği ki aklımıza daha çok yatsın bu iş. Evladını diri diri gömüyor. Çünkü o zaman adet buydu. Kız evlatları top, evet insandan sayılmıyordu. Hatta <clears throat> geçen yıllardaydı, bir kitapta okudum. Çin bölgesinde kız kardeş olursa at bile vermiyorlarmış. Bir numara iki numara diyorlarmış eski dönemde. <clears throat> Çok değil yani. Fazla uzakta değil. Ve bir numara iki numara. Ve bunu insandan bile saymıyorlar. Kardeşi, öz kardeşi istediği gibi kullanabiliyormuş. Vay be. <clears throat> İşte asr-ı saadette böyle bir zamana, cahiliyetin, cehaletin kol gezdiği bir zamanda bir zat görüyoruz. Elinde bir bürhan. Evet, bir nutuk okuyor diyor, değil mi? Cenab-ı Allah göndermiş öyle bir zat ki, hani düşünmeyelim. Efendimiz geldi, ne güzel güllük gülistanlıktı. Bir anda başladı, herkes Müslüman oldu. Oh ne güzel. Yok böyle bir şey. Efendimizin sözünden aynen, benim karşımdaki musibet hiçbir peygamberin karşısında yoktur diyor. <clears throat> Benim karşımdaki Ebu Cehil gibi hiçbir peygamberin karşısına gelmemiş öyle birisi. Nemrut da Firavun da. Çünkü Resulullah'ın karşısına gelen, evet, öyle inatçı kafirler vardı ki, <clears throat> öyle şahıslar vardı ki, hani deriz ya, bazen söz misali deriz ya, çöpün içine at çıkarma. Çöpün içerisi rahmet olur onun için. Düşünün, hani öyle bir Ebu Cehil var ki, son anı, bakın ölecek büyük sahabe İbn Mesud radıyallahu anh diyor, tanıyor onu yerde yatarken, sen misin diyor Ebu Cehil diyor. Sen beni boş ver diyor. Savaşı kim kazandı?
Diyor iman ediyor mu etmiyor mu diyor. Sen diyor boş ver diyor, savaşı kim kazandı? Allah'ın izniyle Resulullah'ın ordusu kazandı diyor. Öyleyse diyor git diyor. Söyle Muhammed'e, Allahümme sallallahu aleyhi ve sellem. Ona düşmanlığın biriydi şimdi iki oldu diyor. İman ediyor mu etmiyorum diyor. Evet, gitti cehenneme. Bakın son nefeste bile hiç oralı olmuyor. Sanki haşa sümme haşa bu memleketin sahibi. Yani öyle. Bu kadar inatçı kafirleri düşünün. Onun için Sure-i Bakara'da yirmi birde der ya, muttaki müminler, inatçı kafirler, iki yüzlü münafıklar. Dördüncüsü yok. Üç tane var. Evet, muttaki müminler, inatçı kafirler, iki yüzlü münafıklar. Dördüncüsü yok çünkü. Dünyada üç çeşit insan var. Hani bazen sorarız Temel'e demişler. İstanbul'a gelmiş gitmiş de Temel demişler kimi gördün? Kaç kişi vardı? yetmiş iki buçuk kişi vardı demişler. Buçuğunu karıştırmıyoruz. Şimdi düşünün. Yani bunlar hani Temel kendi kafasına göre fıkralamış. Ancak dünyada üç çeşit insan vardır. Ya mümin, ya kafir, ya münafık. Münafık da, iki yüzlü münafık da kafirlerle eşdeğer tutuluyor çünkü. Evet. Hani dördüncüsü yok. Ben ortada kalayım. Hayır. Ne der üstadımız? Ya iman ya küfür. Efendim ben ortada kalsam olmaz mı? Olmaz kardeşim. Terazinin ya bir tarafı basar ya bir tarafı basar. Düz kalır mı? Düze yeri yok. Kalır ama tartıda kalır ama <clears throat> evet. Sıratın üzerinde ömür boyu sonsuza dek yaşamak yok yani. Değil mi? Veyahut da <clears throat> evet cehenneme kadar sonsuz bir hayat var. Ya da cennet gibi sonsuz bir hayat var. İki seçenek var. Ya ölüm, ya iman, ya küfür. Evet. İşte Peygamber Efendimizin geldiği zaman öyle bir zaman ki sırf bunu düşünse bile insan <clears throat> evladını diri diri gömen, evet o şahısların, o zatların İslamiyet'ten sonraki hallerine göre onların bir adalet abidesi olduğu, bir insan evet abideleri olduğu adeta, bunları bile düşünse der ki <clears throat> bu der, bu peygambere Miraç layıktır der.
Elini vicdanına koyan bunu söyler. Bugün <clears throat> Allah'a hamdolsun ülkemizde çok güzel gelişmeler var. Rabbim varlıklarını eksik etmesin. Değil mi? <clears throat> Yalnız ne diyoruz? Çok güzel işler başardı. Bak ne diyoruz? Bu adama her şey layık. Mesela. Peki diri diri evlatlarını gömenleri, inatçıları, bütün cehaletin kol gezdiği bir yerde bir peygamber gelsin, bunları bir mum gibi yapsın. Böyle zatları bir mum gibi olsun ki cenneti yeryüzünde kazansın. İşte böyle bir peygambere o zaman Miraç'ta şart olur. Miraç'ta farz olur değil mi? Ya Cenab-ı Allah niye vermesin? Habibim sen olmasaydın kainatı yaratmazdım dedi. E bu kadar masraf edecek, dünyaya gönderecek bizi, her türlü yiyeceğimizi içeceğimizi verecek. Hangimiz bir azalarımızı kazandık? Hangimiz kulağımızı kazandık? Soralım. Anne, bu kulağımı nasıl taktın buraya? Ne diyecek bize? Oğlum bu nasıl bir soru? Veyahut da oğlum bilmiyorum Allah taktı diyecek. Her şey bedava. Soralım. Ey babalar, evlatlarınızı dünyaya gelmesi için ne kadar tarla taham sattınız da azalarını satın aldınız? Ne kadarını satın aldık? Tar tarla toprak sattık. Değil mi? Satmadık. Hayatımız beleş, tabiri caizse. Dünyada memuruz, ahirette işçiyiz. Ben hiç yoktan belki bir damla kirli bir su iken Cenab-ı Allah muhatap edip karşısına almış beni. Öyleyse beni bu şekilde karşısına almışsa bir peygamberi miraca çıkarması haktır ve gerçektir değil mi? Onun için zaten zorluk yoktur. Bu kadar örnek yeter değil mi? Artar da, fazla bile. Bir orduyu parmağında gelen, <clears throat> evet, bir orduyu parmağında gelen suyu içirmesi ve cam, <clears throat> camide bir cemaati azimenin huzurunda kuru direğin, evet, minberin naklinden <clears throat> dolayı mübarekatı Ahmedi aleyhissalatü vesselam'a deve gibi enin ederek ağlaması. Düşünün. Efendimiz bir ağacı çağırıyor, geliyor.
Dağa bakıyor, selam veriyor. Kuşlar, kurtlar selam veriyor. Taşlar, dağlar selam veriyor. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor. Yeri gelmişken söyleyelim. Hani Ebu Cehil almış taşları eline, çakıl taşlarını. Madem diyor sen diyor peygambersin, o zaman diyor avucumda ne var? Ben mi söyleyeyim elinde avucunda ne olduklarını, onlar mı söylesin benim kim olduğumu diyor Resulullah. Ebu Cehil açtığı an o avucunu La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen o taşları fırlatınca her düştüğü yere bomba gibi ses çıkarıyor. Öyle bir gürültüyle çıkarıyor ki neye uğradığını şaşırmış. Şuurunu kaybetmiş o an için. <clears throat> Tabi dönse ne dese iyi. Yine diyor sihir yaptın diyor. Bakın böyle inatçı kafir var mı günümüzde? Torunları devam ediyor. Var. Çok var. Ama işte dik, şimdi dikkat edelim. Bu taşlar bakın şu mikrofonun ham maddesi işte o taşlardan yapılıyor kardeşler. Abiler. İşte bunun sesi çoğaltıyor ya. Ham maddesi hoparlörlerde var ya, işte o taşlardan yapılıyor. Bakın Allah evet bir bilim ile de Resulullah'ı kafire bile tasdik ettiriyor. <clears throat> Onun peygamberliğini tanımayan var mı? Yok. Peki kafirler tanıdı mı? Tanımadı. Ama nerede tanıyacaklar? Kabirde. Kabirde kafirler iman etmediği sürece cehenneme giremez. Müslüman iman eder, dünyada cennete girer. Kafir iman eder, kabirde cehenneme girer. Onlar da mecburi iman edecekler, ondan sonra cehenneme girecekler. İman etmeden cehenneme girme de yok. <clears throat> Bakın hani deriz ya, ya bu deveye güdücün ya bu diyarda gidicin misali. Deveye de güdeceğiz, diyardan da gitmeyeceğiz. Onun misali diyelim. Değil mi? Evet. Ya bu deveye güdeceğiz, biz biiznillah bu diyardan da gideceğiz. Sadece tebdili mekan. Ölünce yok olmuyoruz. Sadece şekil değiştiriyoruz. Diyelim şu lambamız patlasa ne olur? Karanlık olur biraz. Ama elektrik var mıdır orada hala? Vardır. Değil mi? Lamba patladı, tüh artık elektrik gitti diyebilir miyiz? Diyemeyiz çünkü elektrik var. Beden öldü ama ruh yaşıyor. Var. Değil mi? İşte bu bedeni ben öyle bir zatın evet hürmetine borçluyum. Allah beni onun hürmetine yaratmış, kainatı da olduğu gibi. <clears throat> Evet. Hani bir orduya gelen parmağında su akıtılması. <clears throat> Düşünün, su yok. Susuz kalmışlar. Abdest alacak su yok. Efendimiz soruyor, var mıdır kimsede su? <clears throat> Arayıp bulunuz. Yani <clears throat> az bir, bir bardak bir su getiriniz. O zaman çömlek bir bardak çömlek her neyse. Getiriyorlar. Tabiri caizse bir bardak bir su. Efendimiz uzatıyor, dökün diyor. Üzerinde döktüğü an o sular ırmak gibi her biri beş kola savruluyor. Herkes bundan abdest alıyor. O su tulumbalarını dolduruyorlar. Fazlasıyla da akıyor. İşte bakın böyle bir peygamber. Böyle bir risalet davası. Şimdi böyle peygambere hadi gel de hadi gel de yanlış yap değil mi? Yani böyle bir peygambere ümmet olmamak için insan elinden geleni göstermiş. Vay gafil vay. Ey insan, sen la yemut değilsin. Kendi kendine malik de değilsin. Ey Mehmet, ben la yemut değilim kardeşler. Ölümsüz değilim. Ben kendi kendimi idare de edemem. Bugün bir hasta olsam yatarım en az iki üç gün belki. Bir başım ağrısa, halsizleşsem yatarım. Kendi kendimi idare edemem. Yemeği bile ağzımızda götürdükten sonra nereye gittiğini bilmiyoruz. Hiç karışıyor muyuz? Çiğnedik, yuttuk. Ondan sonrasına karışmıyoruz. Nereye gidiyor? Evet. Bunu bu şekilde bu kainatı yaratan Allah değil mi? Bir peygamberine miracı niye vermesin? Şimdi Efendimiz'e miraç verdi. Hani konu çok uzun bir konu. Fazla uzatmayacağım inşallah. Peki bizim hakikaten hani hepimiz deriz, namaz müminin miracıdır. Acaba namazda müminin miracı olarak mı görüyoruz? Yoksa müminin miracı bütün varlıkların dualarının takdimi olarak mı görüyoruz? Bir mümin namaza durduğu an, namazını kıldı, tahiyyata oturdu. Efendimiz Rabbimizle ne konuşmuştu tahiyyatta oturunca, miraca çıkınca?
Hani bütün değil mi kainatın ne varsa hepsinin ibadetlerini Efendimiz takdim etti Cenab-ı Hakk'a. Bunu başka zamana geniş kapsamlı işleyelim inşallah. Şimdi bakın, Allah bir peygambere selat etmeyi farz koşuyor. Bu bir emirdir. Hani diyoruz ya, İnnallahu ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Allah ve melekleri peygambere selat ederler. Allahu Ekber. Allah'ın, Rabbimizin Efendimiz'e se- selat etmesi, merhamet etmesidir. Onun için biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Rahmetelil alemindir Efendimiz. Evet, rahmetelil alemin bir peygamber var karşımızda. Allah rahmet ediyor. Melekleri selat ediyor. Evet, öyleyse ey iman edenler, siz de ona selat ediniz. Efendimiz'e selat etmek hani ömründe bir defa farzdır. Her daim ismi anıldığı, anıldığı an selavat getirmek de evet gerektirir diyen alimlerimiz de var. Ama biiznillah her zaman ona selat selam hoşumuza gidiyor mu? Gidiyor. Devamlı getiriyor muyuz? Allah'a hamdolsun. Rabbim kabul eylesin inşallah. Kim bana en çok selat selam getirirse, evet hani hadisler vardır. İşte cennette şu onu olur. Şurada şunu alır. Kim beni daha çok zikrederse, selat selam ederse şunu kazanır, bunu kazanır diye hani vardır. Hani Efendimiz der, şu duayı yaparsanız işte şu peygamberin duasını alırsınız. Şu duayı yaparsanız işte Hazreti Eyyub'un duasını alırsınız. Veyahut da ila ahir. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Peygamberlerin duaları kabul olan dualardır. Evet, o dualarla dua etmek bir insanın duasının özüdür. Hele bir de Efendimiz'e selat ile başlayıp da selat etmek hem bir emir, bir görevdir, hem bize şefaatçidir. Değil mi? Hem de bize şefaatçidir. Çünkü Allah emretmiş, ona selat edin ve bu selatı da bize evet mahkeme-i kübrada şefaat olarak geri sunuyor. Aracı olarak sunuyor bize. Allahu Ekber.
Ya böyle bir peygambere hadi gel de salatü selam etme. Miracı yakıştırma. Yok gitmemişti. Haşa. Yok o da bizim gibi bir insan dedi. Haşa sümme haşa. Haya eder insan, utanır. Kendinden geçer. Haddimiz değil ki biz Resulullah'a sümme haşa o da bizim gibi bir insandı diyelim. Bu namaz kılan bir mümine yakışmaz. Alnı secdeye inen birisine yakışmaz. Bu